Nefis yemek tariflerinden salatalık turşusu tarifi. Bu tarifte üç litrelik turşu kavanozuna göre malzeme miktarlarımızı ayarladık. Yaklaşık iki buçuk kilogram kadar kornişon salatalık yıkanarak bir kat yerleştirilir. Salatalıkların mümkün olduğunca sıkı bir şekilde yerleştirilmesine dikkat edilir. Salatalıkların üzerine yaklaşık bir avuç sarımsak serpilir. Uçları kesilmiş turşuluk acı biberlerden yerleştirilir. Daha sonra kalan salatalıklar da sıkı bir şekilde dizilir. Üzerine tekrar sarımsak ve biber yerleştirilerek kavanoz tamamen doldurulur. Kavanozun üzeri bir tutam maydanoz ile kapatılır. üç su bardağı sirkeye dört yemek kaşığı kalın tuz eklenerek karıştırılır. Tuzlu sirke kavanoza boşaltılır. Kavanozun üzeri su ile tamamlanır. Bizim kavanozumuz dört su bardağı su ile tamamen dolu hale geldi. Kavanozun en üstüne de bir tatlı kaşığı limon tuzu koyularak kapağı sıkıca kapatılır. Su ile sirkenin daha iyi karışması ve boşlukların iyice dolması için kavanoz kendi etrafında bir iki tur çevrilir. Kavanozun alacağı su ve sirke miktarı salatalıkların büyüklüğüne ve ne kadar sıkı yerleştirildiğine bağlı olarak değişebilir. Siz kendi kavanozunuza göre malzeme miktarlarını değiştirebilirsiniz. Turşunuzu mümkünse güneş almayan kuru bir yerde bir hafta on gün kadar beklettikten sonra servis edebilirsiniz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.
Ekrandaki bağlantıları tıklayarak daha fazla videolu tarifimizi izleyebilirsiniz. Ayrıca ekranda gördüğünüz abone ol kutucuğuna tıklayarak bizi takip almayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.